Golden Boy ödülünün 22 yıllık tarihinde böyle bir şey hiç yaşanmamıştı. Aynı anda 4 Türk futbolcunun listeye girmesi tüm dünyayı şaşırttı. Arda Güler, Kenan Yıldız, Can Uzun ve Yasin Özcan. Bu sadece bir tesadüf değildi. Bu Türk futbolunun altın çağının başlangıcıydı ve arkasında çok daha büyük bir hikaye vardı. Bu videoda size bu tarihi başarının her detayını anlatacağım. Golden Boy tarihindeki bu eşsiz anın nasıl gerçekleştiğini, 4 Türk yıldızın bireysel hikayelerini ve Türk futbolunun dünya sahnesindeki yükselişinin sırlarını öğreneceksiniz. Ama en şok edici kısmı videonun sonunda göreceksiniz. Çünkü bu sadece başlangıç. 19 Eylül 2025. Tuttosport gazetesinin Golden Boy Web 2025 3. tur listesini açıkladığı o gün Türk futbol tarihine geçti. 100 kişilik listede 4 Türk ismi yan yana görünce herkes şaşırdı. Çünkü bu sadece sayısal bir başarı değildi. Bu Türk futbolunun sistematik dönüşümünün kanıtıydı. İlk isim tabii ki Arda Güler'di. Real Madrid'in 20 yaşındaki yıldızı artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın konuştuğu bir isimdi. Xabi Alonso'nun özel ilgisiyle değerini 45 milyondan 150 milyon euroya çıkarmıştı. Golden Boy listesinde dikkat edilmesi gereken isimler kategorisinde gösteriliyordu. İkinci isim Kenan Yıldız'dı. Juventus'un genç yıldızı 2024'te Golden Boy Web ödülünü kazanmıştı ve bu yılda güçlü adaylar arasındaydı. Serie A'nın en parlak genç yeteneği olarak kabul ediliyor, her maçta Türk bayrağını gururla temsil ediyordu. Üçüncü isim Can Uzun'du. Eintracht Frankfurt formasıyla Bundesliga'da dikkati çeken genç golcü, özellikle Galatasaray'a attığı goller sonrası sus işareti yapmasıyla da konuşulmuştu. Almanya'da yetişen ama milli takım tercihini Türkiye'den yana kullanan yetenekli forvet. Dördüncü isim ise Yasin Özcan'dı. Anderlecht'te oynayan genç stoper, Belçika Ligi'nde gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin radarına girmişti. Türkiye'nin gelecek vadeden savunmacıları arasında gösteriliyordu. Ama bu dört ismin aynı anda listede olması nasıl mümkün olmuştu? Bunun cevabını anlayabilmek için 10 yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. 2015 yılında Türkiye Futbol Federasyonu çok önemli bir karar almıştı. Yetenek Avı projesi başlatılmıştı. Bu proje Avrupa'da yaşayan Türk kökenli gençleri keşfetmeyi ve onları Türk futboluna kazandırmayı hedefliyordu.
Proje kapsamında Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa gibi ülkelerde scout ağı kurulmuştu. Genç yaşta yetenek gösteren Türk kökenli futbolcular takip ediliyor, milli takım kamplarına davet ediliyordu. Bu sistem sayesinde birçok yetenek keşfedilmişti. Kenan Yıldız bu sistemin en başarılı ürünlerinden biriydi. Bayern Münih altyapısında yetişen genç oyuncu 2023'te Juventus'a transfer olmuştu. Milli takımdaki performansı da dikkat çekici olmuş, İzlanda maçında attığı golle adından söz ettirmişti. Can Uzun da benzer bir hikayeye sahipti. Almanya'da doğup büyümüş ama kökleri Türkiye'deydi. Nürnberg altyapısından çıkıp Eintracht Frankfurt'a transfer olmuştu. Milli takım tercihini Türkiye'den yana kullanması çok önemliydi. Yasin Özcan ise Belçika'dan gelen bir keşifti. Anderlecht altyapısında yetişen genç stoper fiziksel özellikleri ve top oyunu ile dikkat çekiyordu. 21 milli takımında gösterdiği performans onu büyük kulüplerin radarına sokmuştu. Ama asıl dönüm noktası Arda Güler'in Real Madrid'deki başarısıydı. Arda'nın 2023'te Real Madrid'e transferi Türk futbolu için milestone olmuştu. Fenerbahçe altyapısından çıkıp dünyanın en büyük kulübüne transfer olan ilk Türk oyuncuydu. İlk başta sakatlıklar yaşasa da Xabi Alonso'nun gelişiyle birlikte çıkışa geçmişti. Arda'nın Real Madrid'deki başarısı diğer Türk gençlere de kapı açmıştı. Avrupa kulüpleri artık Türk oyunculara farklı gözle bakıyordu. Türkiye'den kaliteli oyuncular çıkıyor algısı oluşmuştu. Bu da diğer gençlerin fark edilmesini kolaylaştırıyordu. UEFA'nın raporlarında da bu değişim net şekilde görülüyordu. 1920'de Golden Boy listesinde hiç Türk yokken 1921'de 1, 1922'de 2, 1923'te 3-3, 2024'te 4 Türk yer almıştı. Bu sürekli artış tesadüf değildi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun teknik direktörü Stefan Kuntz da bu durumu değerlendirmişti. Kuntz bir açıklamasında şunları söylemişti. Türk futbolunda yeni bir nesil yükseliyor. Bu gençler sadece yetenekli değil, aynı zamanda çok profesyonel. Avrupa'da yetişmeleri onlara büyük avantaj sağlıyor. Bu sözler Türk futbolundaki dönüşümü özetliyordu. Gerçekten de bu dört gencin ortak özelliği çok profesyonel olmalarıydı. Hepsi küçük yaşta Avrupa kulüplerinin altyapılarında yetişmiş, disiplinli çalışma alışkanlığı edinmişlerdi.
Türk kimliklerini korurken Avrupa futbol kültürünü de özümsemişlerdi. Arda Güler bu konuda öncülük ediyordu. Real Madrid'deki profesyonel yaklaşımı, antrenmanlardaki disiplini ve maçlardaki performansı diğer Türk gençlere örnek oluyordu. Onun başarısı Türkler de yapabilir algısını güçlendiriyordu. Golden Boy ödülünün tarihçesine baktığımızda bu başarının ne kadar özel olduğu daha iyi anlaşılıyor. Golden Boy ödülü 2003'te başlamıştı. İlk kazanan Rafael van der Vaart olmuştu. Sonrasında Lionel Messi, Sergio Agüero, Mario Balotelli, Paul Pogba, Renato Sanches, Matthijs de Ligt, Joao Felix, Erling Haaland, Gavi gibi isimler kazanmıştı. 22 yıllık tarihte hiçbir ülke aynı anda 4 oyuncuyu listeye sokamamıştı. En fazla İspanya 3 oyuncuyla rekor tutuyordu. Fransa, İtalya, Almanya gibi güçlü futbol ülkeleri bile bunu başaramamıştı. Türkiye'nin bu rekoru kırması inanılmazdı. İtalyan gazetesi Tuttosport'un editörü Marco Torres'in bu durumu şöyle değerlendirmişti. Türk futbolunda çok özel bir nesil yükseliyor. Bu dört gencin aynı anda listeye girmesi tesadüf değil. Sistematik bir başarının sonucu. Avrupa medyası da bu gelişmeyi yakından takip ediyordu. L'Equipe gazetesi Türk Mucizesi başlıklı bir dosya hazırlamıştı. Marca gazetesi Türkiye'nin altın nesli diye yazmıştı. BBC Sport ise Türk futbol devrimi analizi yapmıştı. Bu başarının arkasında sadece bireysel yetenekler yoktu. Sistemli bir çalışmanın meyveleriydi. TFF'nin yurt dışı scouting ağı çok etkiliydi. Almanya'da 5, Hollanda'da 3, Belçika'da 2, Fransa'da 1 scout sürekli çalışıyordu. Bu scoutlar sadece oyuncu takip etmiyor, aynı zamanda ailelerle de iletişim kuruyorlardı. Gençlerin Türkiye ile bağlarını güçlendirmek için özel programlar düzenliyordu. Yaz kampları, kültür gezileri, dil kursları. Bu sayede gençler Türk kimliklerini güçlendirirken aynı zamanda futbol gelişimlerini de sürdürüyorlardı. Mental koçluk da çok önemliydi. Gençler hem Avrupa'da yaşamanın hem de Türkiye'yi temsil etmenin baskısıyla karşılaşıyorlardı. Özel psikologlar bu süreçte onlara yardım ediyordu. Beslenme uzmanları, fitness koçları, teknik analizci ekipleri, TFF altyapı sistemini Avrupa standartlarına çıkarmıştı. Bu sistematik yaklaşımın sonuçları şimdi alınmaya başlanıyordu. Kenan Yıldız'ın 2024'te Golden Boy Web ödülünü kazanması bu sistemin işlediğinin kanıtıydı.
Kenan'ın başarısı diğer gençlere de ilham vermişti. Türk genci de kazanabilir inancı yerleşmişti. Can Uzun, Yasin Özcan gibi isimler de bu motivasyonla daha sıkı çalışmaya başlamışlardı. Arda Güler ise bu süreçte büyük kardeş rolü oynuyordu. Diğer gençlerle sürekli iletişim halindeydi. Deneyimlerini paylaşıyor, tavsiyelerde bulunuyordu. Real Madrid'deki tecrübelerini aktarıyor, onlara moral veriyordu. WhatsApp grubunda sürekli mesajlaşıyorlardı. Arda her maç sonrası diğerlerini tebrik ediyor, zor anlarında destekliyordu. Bu dayanışma ruhu Türk futbolunun gücüydü. Milli takım kamplarında da çok güzel anlar yaşanıyordu. Bu dört genç birbirleriyle çok uyumluydu. Antrenmanları beraber yapıyor, boş zamanlarında sohbet ediyorlardı. Teknik direktör Vincenzo Montella da bu grup dinamiğinden çok memnundu. Bu gençler Türk futbolunun geleceği diyordu Montella. Hem bireysel hem de kolektif olarak çok başarılılar. Önümüzdeki yıllarda çok büyük başarılara imza atacaklar. 19 Eylül 2025'te Golden Boy listesi açıklandığında Türkiye'de büyük sevinç yaşandı. Sosyal medyada 4 Türk Golden Boy hashtag'i trend oldu. Milyonlarca tebrik mesajı paylaşıldı. Spor kanalları özel yayınlar yaptı. Gazeteler manşetlerini bu başarıya ayırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir tebrik mesajı yayınladı. Dört evladımızın Golden Boy listesinde yer alması tüm milletimizi gururlandırdı. Onlar Türkiye'nin parlayan yıldızları. TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi şunları söyledi. Bu başarı 10 yıllık sistemli çalışmanın meyvesi. Türk futbolu artık dünya sahnesinde söz sahibi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da gurur duyduğunu belirtti. Arda bizim altyapımızın ürünü. Onun başarısı diğer gençlerimize yol gösteriyor. Avrupa kulüpleri de bu gelişmeyi yakından takip ediyordu. Türk gençlere olan ilgi artmıştı. Scout raporlarında Türkiye pazarı ayrı bir bölüm olmuştu. Manchester City'nin scout şefi şunları söylemişti. Türkiye'den çıkan gençler çok kaliteli. Hem teknik hem de zihinsel olarak hazırlar. Yakından takip ediyoruz. Chelsea'nin gençlik direktörü de benzer açıklamalar yapmıştı. Türk gençlerin çalışma disiplini çok etkileyici. Arda'nın başarısı tesadüf değil. Bu ilgi Türk futboluna ekonomik olarak da fayda sağlıyordu. Transfer ücretleri artıyordu. Türk gençler için yapılan teklifler yüksek meblağlara çıkıyordu. Bu da Türk kulüplerinin altyapıya yatırım yapmasını teşvik ediyordu. Sponsorluk anlaşmaları da artmıştı. Uluslararası markalar Türk gençlerle anlaşma yapmak istiyordu. Bu da futbolcuların ekonomik durumlarını iyileştiriyordu.
Medya ilgisi de büyük fayda sağlıyordu. Türk futbolu dünya basınında daha çok yer alıyordu. Bu da imajımızı güçlendiriyordu. En önemlisi ise gelecek nesillere verilen mesajdı. Türk gençler artık ben de yapabilirim diyebiliyordu. 2026 yılında daha da büyük sürprizler bekleniyordu. Arda Güler Real Madrid'de daha da yüksek seviyeye çıkacak, Kenan Yıldız Juventus'ta liderlik rolü alacak, Can Uzun Bundesliga'nın golcüleri arasına girecek, Yasin Özcan da büyük kulüplerin transfer listesine girecekti. Ayrıca altyapıdan yeni isimler de yükseliyordu. Semih Kılıçsoy, Yusuf Akçiçek gibi genç yetenekler de büyük kulüplerin radarındaydı. Türk futbolunun altın çağı devam edecekti. UEFA'nın 2030 vizyonu raporunda Türkiye yükselen futbol gücü olarak tanımlanıyordu. 2032 Avrupa Şampiyonası için adaylığımız da bu başarılarla güçleniyordu. İşte dostlarım, Golden Boy tarihindeki bu eşsiz başarının hikayesi buydu. 4 Türk gencin aynı anda listeye girmesi tesadüf değildi. Bu 10 yıllık sistemli çalışmanın, profesyonel yaklaşımın ve güçlü iradenin sonucuydu. Arda Güler'in öncülük ettiği bu nesil, Türk futboluna yeni bir soluk getirmişti. Artık dünya sahnesinde söz sahibiydik. Gençlerimiz en prestijli ödüllerde yarışabiliyordu. Bu hikaye her genç futbolcuya umut veriyor. Doğru çalışma, disiplin ve azimle her şey mümkün. Türk futbolunun altın çağı başlamıştı ve en güzeli daha önümüzdeydi. Bu başarı hikayesi sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi, yorumlarda en çok hangi Türk gencini desteklediğinizi yazmayı ve daha fazla gurur verici hikaye için abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece başlangıç. Türk futbolunun en parlak günleri önümüzde.